Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve Hırsız Simülatör'ün yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yani dedim tişörtü ters mi giydim? Bir rahatsız etti de. Neyse. Nerede kalmıştık? üç yüz üç ne oldu? Ee, şeye gidip neresiydi orası? Ee, yazılım şirketine gidip oradaki sunucuyu hackleyecektik. Ee, şeyleri sattım ben bu arada. Geçen soygunda çaldıklarımızı yüz yirmi altı bin beş yüz yap. Çok güzel. Hemen ne yapıyoruz abi? yüz yirmi bini tıkla. Ha. yüz yirmi bini bunlar ha, bir an şey yapınca öyle. Bam diye bir koyuyoruz. Allah gitti yüz yirmi bin. Neyse. Şimdi belli olmaz. Giriş kartımız tamam. Hackleme dizüstü bilgisayarımız. Hem de ne? Pro. Tamam. Mücevher aletlerini hemen bırakayım geri. Çünkü mücevher aletleri iki tane kolye çalmıştık ya. Onun şeysisi. Zaten burada lamba. Üç tane lamba çalmam gerek. Siyah projektör çalmam gerek. Bir iki tane. İki tarayıcı, iki bilgisayar ekranı. Yani bu sefer şeyi, yazılım şirketini güzel patlatacağız. Minibüsle gideceğiz zaten. Nasılsa bildiğimiz bir yer. Ee, o kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum artık. Kafamız rahat. Ha bu arada her şeyi biliyor muyuz orayla ilgili? Hemen bir bakayım her şeyi biliyor muyuz? Ve bir tane daha sonucu bulabilirsek eğer çok güzel olur var ya. Sanayi sokağı bilinen üç yüz üç. Aynen her şeyi biliyoruz. Zaten bine kalmış? üç yüz dört kalmış. Lombardiler. Oha bura baya malikane lan. bin, iki bin, üç bin, beş yüz. Diyor hepsi. Ya sıkıntı değil. Sıra oraya gelsin. Orayı da patlatırız. Ağlaya ağlaya yaparız bir şekil. üç yüz üçte zaten yazılım evi ilk katta bulunan önemli bilgisayarı yok et görevini de yaparız bu sefer. Mutluyum. Gerçekten mutluyum bildiğim bir yere girdiğim için. Çünkü ilk seferleri gerçekten ah, çok zor. Neyse hadi gidelim sanayi sokağımıza. Oy, bu gerçekleştireceğimiz hackleme bizi Winnie'ye umarım bir adım daha yaklaştırır. Yani yaklaştırsın. O tabloyu, panomuzu böyle bir sürü bir sürü fotoğrafla doldurmak istiyorum artık. Biz Winnie'ye ne yapacağız? Bilmiyorum ama o bizim evimizi patlattıysa kardeş dişe diş göze göz diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kendi düşünsün. Sonuçlarını düşünmeliydi. Baş, yani birine bulaşırken iki defa düşüneceksen bana bulaşırken böyle bir iki yüz elli üç yüz defa düşünmen şart. Ben nasıl şöyle yukarı kalkayım. Bakalım ne olacak?
üç yüz üç. Bekle beni. Üst kattaki giriş kartı inşallah yanımdadır.
Favorites.
Ee, ya nasılsa yaya yürümüyor abi buradan. Buranın kapısı nerede lan? Hah. Yaya derdimiz yok. Ben direkt şöyle şuraya çekeyim. Hemen oradan pıt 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 böyle köşeden köşeye, köşeden köşeye atarız. Dur bakayım şimdi. Bir saniye. Ögeler. Pro. Hızlı bölme. Dürbünün yerine. Tamam. Şimdi bu bizim dandik olanı. Evet bakın. Pro olan daha geniş alana hakimiyet sağlıyor. Bu bizimki daha küçük. Aynen. Şimdi şu güvenlik abi bir gelsin gitsin de ondan sonra hemen kapıyı açalım. Fıt fıt arkadan dolanıyoruz. Hemen şuradan bam. Oha çok kolay, çok güzel. Tık. Tertemiz. Şimdi birisi orada, birisi orada. Aa bir de burada iki kişi vardı. Doğru. Hep üç kişiyle uğraştığımız için. Dön arkanı. Dön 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 dön. Hop. Buradan yine yavaş yavaş gideyim de. Kiracı tarafından duyuldunuz. Yalan. Lan buradan tırmanılmıyor muydu? Ha. Tırman tırman. Ha, çok yanaşmışım. Okey. Aha cüzdan. Gel. Yani bu sefer var ya. Burayı yok edeceğim. Yok. Bu ne? Ahandan sunucu. Değil miymiş? Tüh. Ha, dur şu bilgisayar ekranı lazım. iki tane. Ha direkt çantaya atıyor bunları. Çok iyi. Şunu da alayım. Bilgisayar ekranı. Ne oldu lan, bir müzik falan değişti. Neyse. Ha boru, tırmanılan boru. Açalım mı bir daha bunları? Açalım bakalım. Belki güncellenmiştir.
Yeni şeyler vardır. Çok basit. O ne öyle ya? Şöyle bir... Ah, hard disk geç. Aha, cüzdan gel. Kahverengi de gel. Bilgisayarı almayacağım. Bilgisayar şu an en değersizlerden yani. Burada bir şey yok. Şuraları açalım. Böyle ayaktayken sol altta şey çıktı. Hani görünüyormuşuz gibi çıktı. Disk. Aha. Bilgisayar klavyesi, bilgisayar faresi. Burada ne var? Bilgisayar faresi. Bunu da al. Oh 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 oh. Aşırı tatminim. Buralar boş. Zaten elimize bir şey alır gideriz. Giderken de. Şimdi buraya bulaşmadan önce ben bir yukarı çıkıp o giriş kartıyla falan filan giriş yapıp şeyi de kucaklamak istiyorum. Neydi adı? Hehehehe. Kamera yok değil mi lan buralarda? Sunucu. Dur. Hackleyeceğiz seni. Bekle. Şimdi hackleyince alarm alarm çalar. Hani onun için yuvarlan sen aşağı, ben geliyorum. Ha. Şimdi flash boş ver. Tamam tamam. Onlar cart curt. Bilgisayarı es geç. Burayı hackleyeceğiz. Anam burada da bir şey yokmuş lan. Çantada ne kadar boş yerim var? Çanta tıka bas abi. Daha yedi birimlik boş yer var çantada. yedi birim. Ee, burayı açalım bakalım. Aa şey projektör tamam. Televizyon. yedi yüz mü? Abi sen ciddi misin? Kocaman televizyon ya. Nasıl yedi yüz ya? Gece görüşü açalım abi. O da hiçten bir şey yaramıyor ki gece görüşü. Aa çok iyi. Güvenlikler de duymuyor bizi en üst katta olduğumuzdan dolayı. Duysalar ne, hemen yan tarafa gider saklanırım. Ama bunların boş olması üzücü abi. Aa, yok hiçbir şey yok. Buraları açayım tekrardan. Aa.
Gel lan seni de götüreyim öğütücü. İki tane mine gerekiyor bundan da. Taşıyacağız hep bunları. Allah posta posta taşıyacağız artık. Birazcık uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Ama tabii ki öncelikle ben şunu götürmek istiyorum. Dur şurada bir dur sen. Ben şimdi hop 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 aman kim neyi gördü? Ha, bu normal fare, bunu geç. Normal klavye geç. Soft yazılım ver abi. Dizüstü faresi ver. Ekrana gerek yok daha. Normal fare geç. Radyo ver. Bilgisayar faresi ver. Oğlum ne kadar yerim var lan da. otuz dört buçuk olmak üzere. sıfır beşlikte bir şey olmadan tamam, şu an okeyiz. Ee, şunu salla aşağı. Allah. Tamam, aşağıda. Şimdi ben bir şeye bakmak istiyorum. Notlar ne olur olmaz. Şimdi bir tanesi buradan dolanıyor ya. Şimdi karşılaşırız falan. Tamam, bildiğimiz ettiğimiz yerde. Evin önü araba kapısı. Aa bak adam saat yedide araba kapısına gidiyor. Bu ofis odasından evin önüne gidiyor. Saat yediye kadar benim götürmem lazım. Saat yediye kadar nah götürürüm. Saat zaten altı kırk. yedi mi sekiz mi ya? Dur şu an heyecanlandım. yedide altıda evin önünde, yedide araba kapısında. Bir şey değil mi? Ben onu götürmeden üstümdekileri boşaltma adına arabaya gideyim geleyim, koştur koştur. Hemen şöyle ağır olanlardan tık tık tık. Hatta ne fark edecek sanki. otuz birim koyuyoruz zaten. Siyah cüzdan falan filan. Tamam, tam otuz. Aç abi. Tamam, şimdi kafam rahat. Of. Sen niye burada durdun ki şimdi hacı abi? Şimdi de aşağı kata ineriz. İkisi de dışarıda yani. Koş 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 koş. İkisi de aynen dışarıda olduğundan şimdi aşağı kata inerim ben. Aşağı katı bir kolaçan ederim. Ana ben yine aşağı kaykılıyorum ya. Ben böyle kayıyorum aşağı doğru. Kusura bakmayın. Al da şunu şöyle indireyim ben. E çık, heh. Tamam. Böyle çömelim.
Tamam. Ha, o attığımız şey. Şuraları açalım bakalım yavaşça. Bir şeyler bulabileceğiz mi? Bence yine boş buralar ama hayırlısı, evet evet. Kedi ciyaklamalarıyla. Allah kahretsin ya. Koş yukarı. Nereden yakalandım ben ya? Nereden yakalandım? Görünmüyordum da. Allah Allah. Benim atladığım şeyler mi var ya? Lan ya da o aşağıda da mı kamera var? Neyse dur bakalım, polis bir gelsin gitsin. Yakalanmamıza imkan vermiyorum ben açıkçası yani. Kafam rahat o konuda. Ben burayı ağzına kadar soyacağım. Arabayı ağzına kadar dolduracağım ben. Ay. Tamir ücreti mi? Lan arabama çarptılar. Polise bak ya. Polis çarpıyor, benden gidiyor ücrette. Neyse. Boş tatava yapma polis, hadi. Bu arada ilk katta bulunan o önemli bilgisayar. Bu boru. Oğlum ben o ilk katta bulunan önemli bilgisayar çaldım mı lan yoksa? Ha şurada. Aa, bu sefer sunucuyu yok etmemizi istiyor ya. Çaldırmıyor da. Tamam. Neyse yok ederiz, sıkıntı değil. Ama keşke çalsam daha güzel olurdu ya sunucuyu. Neyse. Açalım bakalım. Her yeri açacağız abi. Her yeri açacağız. Mouse, klavye hepsini çalacağız. Ben şuralardan tekrar şöyle bir de gündüz gözüyle geçmek istiyorum. Bilgisayar ekranı iki bin ya. beş birimlik yer kaplıyor. iki bin dolar. Çok iyi gerçekten. Şuraları açalım. Boş. Biliyorum boş. Buralar ama işte. Umut. Aa. Bir şey değil mi? Bu sefer bu güvenlikler net işinden olur yani. Hadi öncekinde öyle çok bir şey yapamadık da. Aa, kad- Aa, kadın cüzdanı. Bundan da iki tane gerekiyor. Ee, internette satmamız için. İki tane bulduk. Güzel oldu. Başka yok. Aa, ben tekrar aşağı ineyim ya. Ben niye burada zaman kaybediyorum ki? Neyse şu ikisini de açalım da.
Tamam, başka bir şey yok. Ben ama nasıl yakalandım gerçekten merak ediyorum. Ben göremiyor beni. Aa, burada şu görüyor, görmüştür belki beni. Tamam. Oha! Üç tane televizyon ne arıyor lan burada? Görmemiştim ha onu. Aa evet, o görüyor beni. Buraları açarken. O zaman solumuza dikkat edeceğiz. Olabildiğince hızlı bir şekilde şuraları açalım. Hadi bir çanta daha ver ya. Yok, hiçbir şey vermedi. Bunlar normal fare. beş birim dokuz yüz. Gerek var mı? Bence yok. Bu beş birim üç yüz elli get. Ne demek, çıkıyorum yukarı. Burada başka bir şey yok ya. Sebil çalınıyor mu? Aa. Burası da ne? Aha, tost makinesini alırım abi. Neden? Çünkü internette satılması isteniliyor tost makinesinin. Burası ne? Aa, burası da... Aa, bunlar bayağı yaşam alanı yapmış ya bu tarafa da. Güvenliklerin yaşam alanı var. Güzel güzel. Ben şunu, şunu da alayım abi. üç tane de kol varmış. Güzel. Hacı sen şöyle devam et de ben şuradan çaprazlama geçeyim. Ne diyorsun? Bir gördü sonra görmedi. Tamam, aşağı kat tamam. üç B yazıcı tamam aşağıda. Ee, başka abi bilgisayar ekranı ya. En mantıklı şu an çalınabilecek şey yani. Buraları açayım ben tekrardan. Aha. Ofis kağıt öğütücü. Gel sen de. Seni de sallayayım şuradan aşağı. Bundan da iki tane gerekiyordu yanılmıyorsam. Böyle kaldır abi. Hop aşağı. Diğerini de merdivenlerden alayım, atayım aşağı. Bunlar internetten satılacak şeyler. Ya zaten şimdi bir tanesi ne kadar? bin beş yüz, ikisi üç bin. İnternetten sattığımız zaman bu ikisinin toplam fiyatının iki katını veriyor. Yani altı bin falan verecek bize. Yani sıkıntı değil. Şu an işimiz kolay olduğundan. bir, iki, üç kere de bunlar için gidip geleceğiz. Televizyon. Ya gerek yok televizyona. yedi yüz dolar ediyor yani televizyon. Bilgisayar bile sekiz yüz ediyor yani, öyle söyleyeyim. Yazıcı dört yüz on birimi kaplıyor. Hiç gerek yok.
Tamam ya, buralarda galiba. Ha, dur şuraları açıyorduk. En sonda şey yapacağım. Ee, hackleyeceğiz şimdi. Hard disk gerek yok. Bir de kaç birimlik yerimiz kaldı ona bakalım. Ona göre bir tane de laptop alırız. Bir bakayım ben. Okey. beş, dört birimlik, yani dört birim alabiliyoruz şu an. Bunlar beş birim. Bu da beş birim. Envanter yetmiyor. Ne alabilirim ki ya dört birimlik? Kim duyuyor ya? Tam altındaymış puşt. Şimdi bu bir birim altmış veriyor. Beyaz klavye ne kadar? üç birim yüz veriyor. Ben hard disk alayım. Hard disk alayım. Şimdi bilerek böyle ağırdan alıyorum. Neden ağırdan alıyorum? Çünkü o uşak bu bizim güzergahımızda e, şey yürüdüğü için ağırdan alıyorum. Acelemiz yok. Ben zaten şimdi hackleyeceğim. Hackleme yaptıktan sonra hani bu taşıdıklarımı göstermem size. Boşa zaman kaybı yani, ne gerek var. Yolu biliyorsunuz zaten. Buradan minibüse gidiyoruz. Minibüsten buraya geri geliyoruz. Şurayı da hemen hackleyelim. Bu normal bilgisayarda. Hadi bakalım. Vini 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 kardeş. Hop, tertemiz. Kolaydı. Tamam. Flash belleği bulgu kutusunun içine koy ve kutuyu al. Flash bellek. Bu flash bellek. Anlamadım. Galiba hacklemeden kastı şeydi ya. İçin, yani bu sunucunun, yani bu bir tamamı bir sunucu diye tahmin ediyorum. Bu sunucunun bilgilerini flash'a mı kopyaladık? Öyle bir şey mi yaptık? Aman. Neyse ne. Kısacası tamamen soyduk burayı. Yani yazıcı mazıcı böyle ufak tefek şeyler kaldı. Onlar da kalsın. Ee, ben bunların aşağıdaki zımbırtıları bir arabaya taşıyayım.
Ondan sonra evde görüşürüz ya. Eve gidince devam ederiz. Flash belleği falan filan işte hikayeye devam ettiririz bir tık. Bakarız ne oluyor ne bitiyor. Yani çalacak başka bir şey kalmadı yani. Ha şöyle bir şey yapabilirim. Ha yapamam. Neden yapamam? Üstümü bir posta daha boşaltayım diye düşündüm de. Boşaltamıyorum hani. O zaman da bilgisayarları geleyim alayım diyecektim de. Olmuyor. Dur ama bir saniye. Ben bir yukarı daha çıkalım hep beraber. Buraya zaten yok değil mi böyle? Şey var mı diye merak ettim. Bu toplantıya falan çok bakmadık ki. Kasa vardır belki dedim de. Yokmuş. Neyse hadi. Evde görüşürük. Oy geldik eve. Saat bir. Ee, zaten on bire kadar şey bekledim. Vardiyalarının değişmesini bekledim. Değiştikten sonra taşıma kısa sürdü zaten. Neyse. Öncelikle bir bilgisayara gelelim Black Bay'e. Black Bay'den. Sanat eserimiz zaten yok. Araba parçasını geç. Elektronik. Hah, bilgisayar klavyesi normalde sekiz yüz. Burada bin altı yüz. Tertemiz. Bilgisayar ekranı dört tane. on altı bin. Çok çok güzel. üç tane fare. Okey. Ee, ofis kağıdı ötücü. Aynen bak. Tanesi bin beş yüz, üç bin yapıyor. İki katından altı bin. Tertemiz. Ya maalesef işte siyah projektör bunun dizüstü bilgisayar faresi. Ha bir de ayrı şey varmış bunun. Ön, eskisini satmıştım. Satmayaydım. Şimdi iki tane oluyordu. Neyse. Sunucuyu işte kırmak zorunda kaldık. Kırmak zorunda olmayaydım. Onu da hallederdik. Bu arada motorcu dükkanından çaldığım C N C'yi falan ben direkt sattım. Kadın cüzdanı burada var. dört bin sekiz yüz veriyormuş. Güzel. T V güç kesici. Neyse tamam. C N C'ye gerek yokmuş. O C N C ile lazer işaretleyiciyi ben direkt sattım. Aa, soft yazılım varmış. üç tane istiyor. Bu da Nobleman okunursa. üç tane de bundan istiyor. Neyse tamam, yazılımları da satmayız. Satmayalım yani. Buradan da antikalar var zaten. Okey. Ee, şu an üstümde yazılım var mı? Yok. Ha, ekmek kızartma makinesi dur ya. Doğru doğru. O tost makinesi şey değil mi? Ekmek kızartma işte Black Bay'den. Mutfakta. Eski, Allah kahretsin. Bizim çaldığımız eski değil mi ya? Neyse. Ama ben bunları satarım. Önemli değil. Zaten şey kaldı.
Ee, satma işlemi kaldı sadece. Onun da çok bir önemi yok. Çok özür dilerim. Şöyle birazcık kamerayla oynaşacağım. Tamam. Biz hikaye görevini ilerletelim. Zaten almamız gereken tüm takım eşyaları aldık. E, minibüsümüzü aldık. Yeni evimizi aldık. Şu an aldığımız paralarla evimizi düzeceğiz. Ne kadar gerek var tartışılır ama e, gidip arabaya o kaputu maputu boyatmak istiyorum. Bakalım. Neyse biz flaşımızı bir koyalım kutunun içine. Mantar panoyu kontrol edelim. Evet. Buradan şöyle açayım bakayım. Giriş kartının flash ve hard diskin fotoğrafları var. Winnie'nin altında. üç yüz ikiden patlayıcıları çal mı? Wow. Patlayıcı çalmamız ne demek? Bir yerleri patlatacağız demek. Oğlum üç yüz iki motor dükkanı mıydı? Zor lan orası ya. Hemen bir kontrol edelim. Bilinen üç yüz iki motor dükkanı. Neyse, zor bir görev bizi bekliyor. Bir sonraki bölüm zor. Gerçekten zor. Yine şu panomuza doğru bölümümüzü sonlandıralım. Evet, Winnie'ye bir adım daha yaklaştık. Ve az buçuk Winnie'ye neler yapabileceğimizi şu an tahmin edebiliyoruz. üç yüz ikiden patlayıcı çalmamızı istediğine göre. Neyse, bu bölümü de burada sonlandıralım. İzlediğin için teşekkür ederim. Beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Teşekkürler. Görüşmek üzere.